Öldüğünde evine gitmek üzere yoldaydın. Bir araba kazasıydı. Öyle pek özel bir kaza sayılmaz belki ama yine de ölümcül oldu senin için. Geride karını ve iki çocuğunu bıraktın. Senin için acısız bir ölümdü. Acil servis çalışanları seni kurtarmak için ellerinden geleni yaptılarsa da nafile. Vücudun öylesine darmadağın olmuştu ki böylesi çok daha iyi oldu. Güven bana. Ve böylece benimle tanıştın. Ne, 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 ne oldu bana diye sordun. Neredeyim ben? Öldün dedim doğrudan konuya girerek. E, lafı uzatmanın hiç alemi yoktu. E, bir kamyon vardı, tekerleri kayıyordu. Evet dedim. Öldüm. Yani öldüm mü şimdi ben? Evet ama üzülme, herkes ölür dedim. Etrafına bakındın. Hiçlik vardı. Sadece sen ve ben. Neresi burası diye sordun. Ahiret mi? Aşağı yukarı dedim. Sen, sen Tanrı mısın diye sordun. Evet diye cevap verdim. Ben Tanrıyım. Çocuklarım, karım. Ne olmuş onlara? Onlar iyi olacaklar mı? İşte benim de görmek istediğim tam da bu dedim. Az önce öldün ve esas derdin ailen. İşte bu güzel bir şey. Bana hayretle baktın. Sence ben Tanrı'ya benzemiyordum. Sadece bir kadın veya belki bir adamdım. Belki de bir otorite figürü. O da belki. Sonsuz kudreti olan birinden çok yatılı okul öğretmenine benzetiyordun. Merak etme dedim. Onlar iyi olacak. Çocukların seni her şeyiyle muhteşem bir insan olarak hatırlayacaklar. Seni hor görecek kadar seninle vakit geçirmemişlerdi. Karın ise dışarıdan ağlar görünecek fakat içten içe rahatlayacak. Açık olmak gerekirse evliliğin parçalanıyordu. Eğer senin için teselli olacaksa rahatladığı için çok vicdan azabı hissedecek. Oh dedin. Peki şimdi ne olacak? Cennete ya da cehenneme falan mı gideceğim? Hiçbiri dedim. Yeniden doğacaksın. Ah dedin. Demek ki Hindular haklıymış. Tüm dinler kendince haklılar dedim. Yürü benimle. Boşlukta ilerlerken yanımda yürüdün. Nereye gidiyoruz? Aslında hiçbir yere dedim. Sadece konuşurken yürümek hoşuma gidiyor. Peki tüm bunların anlamı nedir diye sordun. Yani yeniden doğduğumda sadece boş bir sayfa olacağım ve bir bebek, öyle mi? Böylece tüm deneyimlerim ve hayatım boyunca yaptığım hiçbir şeyin bir anlamı olmayacak. Pek öyle değil dedim.
İçinde tüm geçmiş yaşamlarının bilgisine ve deneyimlerine sahipsin. Sadece şu anda bunları hatırlamıyorsun. Durdum ve omuzlarından tuttum seni. Ruhun senin hayal edebileceğinden çok daha muhteşem, güzel ve muazzam. İnsan beyni senin varlığının ancak küçük bir bölümünün içinde barındırabilir. Tıpkı bu sıcak mı soğuk mu diye bir bardak suya parmağını sokmak gibi bir şeydir. Bardağa kendinden minnacık bir parça bırakırsın ve ufacık parçayı geri çıkardığında onun kazandığı tüm deneyimleri edinirsin. Son kırk sekiz yıldır bir insanın içerisindeydin. Bu yüzden henüz o muazzam benliğinin geri kalanına uzanıp onu hissedemedin. Eğer burada yeterince uzun süre kalsak her şeyi hatırlamaya başlardın. Fakat bunu her yaşamdan sonra yapmanın bir anlamı yok. O halde kaç kere yeniden doğdum? Pek çok, pek çok kez. Ve pek çok farklı yaşama doğdun dedim. Bu sefer milattan sonra beş yüz kırk yılında yaşayan Çinli bir köylü kız olarak doğacaksın. Bekle, nasıl yani diye şaşaladın. Beni zamanda geriye mi gönderiyorsun? Eh, sanırım teknik olarak öyle. Senin bildiğin şekliyle zaman sadece senin evreninde geçerli. Benim geldiğim yerde işler biraz daha farklı. Geldiğin yer mi? Diye sordun. Aa evet diye açıkladım. E, ben de bir yerlerden geliyorum elbet. Başka bir yerden tabii ki. Ve benim gibi başkaları da var. Biliyorum oranın nasıl olduğunu öğrenmek isteyeceksin fakat dürüst olmak gerekirse zaten anlamazdın. Oo diye hayal kırıklığına uğradın. Fakat bir dakika. Eğer başka zamanlarda ve başka insanlar olarak yeniden doğuyorsam, geç zamanın bir noktasında kendimle iletişime geçmiş olabilir miyim? Elbette. Bunu her zaman yaşıyorsun. Ve her bir yaşamın sadece kendi ömrünü bildiği için bunun olduğundan haberin bile olmuyor. Peki ama tüm bunların anlamı ne? Gerçekten mi? Diye sordum. Gerçekten mi? Bana hayatın anlamını mı soracaksın? Biraz beylik bir soru değil mi sence de bu? Eh, evet ama yani mantıklı bir soru diye ısrar ettin. Gözlerine baktım. Hayatın anlamı, bu evreni yaratmamın tek sebebi senin olgunlaşman. Yani insanlığın demek istiyorsun. Yani bizlerin olgunlaşmamızı kastediyorsun burada, değil mi? Hayır, sadece sen. Tüm evreni sadece senin için yarattım. Her bir yaşamla büyüyorsun, olgunlaşıyorsun ve daha büyük ve daha ulu bir zeka haline geliyorsun. Sadece ben mi? Peki ama ya diğerleri, diğer herkes?
Başka kimse yok dedim. Bu evrende sadece sen ve ben varız. Bana boş boş baktın. Fakat dünyadaki onca insan, hepsi sensin. Senin farklı yaşamların. Bir dakika. Ben her, her, herkes miyim? Şimdi anlıyorsun dedim ve tebrik eder şekilde sırtına vurdum. Dünyada yaşamış tüm insanlar benim, öyle mi? Veya yaşayacak olan, evet. Yani ben Abraham Lincoln müydüm? Evet ve aynı zamanda Marilyn Monroe da sendin. Ve ben Hitler'im mi dedin tiksinerek. Ve onun öldürdüğü milyonlarcası da sendin. İsa da benim yani. Ve onu takip eden herkes de sensin. Sessizleştim bir an. Ne zaman birine işkence etsen dedim, kendine işkence ettin. Yaptığın tüm iyilikleri kendine yaptın. Yani tüm bu insanların hissettiği tüm mutlu ve acı anların hepsini sen hissettin. Uzun bir süre düşündün. Neden? Neden diye sordun bana. Neden bunları yapıyorsun? E çünkü bir gün benim gibi olacaksın. Çünkü sen busun. Sen benim türümdensin. Sen benim çocuğumsun. Ne? Dedin kuşkuyla. Yani ben bir tanrı mıyım? Hayır, henüz değil. Sen bir fetüssün. Hala büyüyorsun. Ancak tüm zamanlar boyunca yaşayabilecek tüm insan hayatlarını yaşadıktan sonra doğabilecek kadar büyüyeceksin. Yani tüm bu evren dedin. Burası sadece, burası bir yumurta diye cevapladım. Şimdi senin için bir dahaki hayatına devam etme vakti geldi ve seni gitmen gereken yere yolladım.